Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalet ya veylete e elidu ve ene acuzun ve hâzâ ba'li şeyha. İnne hâzâ leşeyyun acib. Sure Hud ayet yetmiş iki. Hud suresinde İbrahim Aleyhisselam'ın misafirlerinin gündem edildiği ayetlere geldik. Ve işte o ayetlerden sonra yine aynı konuyla ilgili sıra bu ayette. Ve biliyorsunuz bir gün İbrahim Aleyhisselam misafirlere buyur eder. İbrahim Aleyhisselam'ın El Halil, Halilurrahman kentinin şu anda kurulduğu topraklarda bir hayatı vardı İbrahim Aleyhisselam'ın. Hicretten sonra o ateşe atıldıktan sonra biliyorsunuz Mezopotamya'da yaşıyordu. Hicret etmek zorunda kaldı. Allah'ın emriyle hicret etti. Önce Harran, biraz kuzey batı, sonra Şam diyarı, sonra bir Mısır seferi, sonra Filistin, Şam diyarında, Filistin topraklarında, bugünkü Halilurrahman şehrinin bulunduğu yerlerde İbrahim Aleyhisselam mekan tuttu. Birkaç sefer Mekke'ye seyahatleri de oldu. En son biliyorsunuz Kabe'yi de bina eden İbrahim Aleyhisselam'dır. Ve İbrahim Aleyhisselam El Halil kentinin şu andaki topraklarında hayatını sürdürürken Rabbimizin kitabında ve Efendimizin sözlerinde bizim onunla ilgili değerlendirmemiz ancak şu oluyor. Tabii ki kendi bilgimiz kadarıyla. İbrahim Aleyhisselam orada hayatını devam ettiriyor. Allah en iyisini bilir ama develeri, koyunları, sürüleri var. Sığır sürüleri, koyun sürüleri var. Deve sürüleri var belki. Gelene, geçene orada evini açıyor. Yolcular güvenli bir şekilde onun evinde misafir oluyorlar. Bir anlamda hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin. Sanki bunu gösteriyor. Şüphesiz ki başka özelliği var mıydı o hayatta bilmiyoruz. Ama bize anlatılan bu. Bu ayetler de bize bunu gündeme getiriyor. Evini misafire açan ve misafire ikram eden ve hem de en güzel şekilde ikram eden bir özelliktir İbrahim Aleyhisselam'ın Filistin topraklarındaki hayatı.
Ve işte hemen onlara, misafirlerine kızartılmış bir buzağı getirdi. Önlerine koydu. Onlar yemeyince çekindi, korktu. Ve bu sefer onlar da dediler ki biz Allah'ın elçileriyiz, yemeyiz. Biz Lut kavmi için geldik. Onları helak edeceğiz. Bu arada anamız o da bekliyor. Ayakta, o da tedirgin. Bir tehlikenin olmadığını, gelenlerin düşmanlığına gelen kimseler olmadığını öğrenince sevindi, güldü. Hemen melekler Rabbimizin müjdesini verdiler ona. Ve anamız İshak'ı dünyaya getirecek ve İshak'ın da oğlu Yakup ve sanki ayetlerden anladığımız kadarıyla İbrahim ve Aleyhisselam ve Sare anamız Yakup'u da görecekler. Yani torunlarını da. İşte Sure Hud ayet yetmiş iki Kalet. Dedi ki ya veylete, eyvahlar olsun bana. E elidü ve ene acuzun, ben ihtiyar bir kadın, kısır. Ve hâzâ bâli şeyha, bu da kocam yaşlanmış. Ben nasıl çocuk dünyaya getiririm? İnne hâzâ leşeyün acib. Bu acayip bir şey olur mu? Sure Hud ayet yetmiş üç. Kalu. Dediler ki etacebine min emrillah. Allah'ın emrini tuhaf mı görüyorsunuz? Rahmetullahi ve berekatuhu aleyküm ehlel beyt. İnnehu hamidun mecid. Ey ehli beyt, ey bu şerefli ailenin üyeleri. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizler üzerine olsun. Allah hamiddir, mecittir, şereflidir, övgüye layıktır. Kelimeleri yadırgamadınız değil mi? Hepimiz. Çünkü her gün Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid sözlerinde, dediğimiz o güzel sözlerde hem İbrahim Aleyhisselam'ın ailesini hem de Rabbimizin Hamid ve Mecid olduğunu gündeme getiriyoruz. Öyle dediler melekler. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin üzerinize olsun. Allah'ın emri bu olacak. Sure Hud ayet yetmiş dört. فَلَمَّا ذَهَبَ عَنْ İbrahim'e الرَّوْ. Ve İbrahim'den korku gidince ve caetul büşra ve ona da müjde gelince, ey İbrahim senin de bir oğlun olacak müjdesi ona da ulaşınca yücadiluna fi kavmi Lut, bizimle Lut kavmi hakkında tartışmaya başladı. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın o yurtlarda, o Halilurrahman kentinin bulunduğu topraklarda yalnız Ve bütün dünya yolcularına güzel bir ev sahipliği yapma özelliğinin dışında ikinci bir özelliğini de burada bulduk. Elhamdülillah. Ve orada bir çocuk sahibi olacaklar. Rabbim onlara orada bir çocuk verecek. İshak'ı. Yani işte dünya devletleri var, dünya toplumları var. Bütün dünya var. İhtiyar bir kadın ve kocası ihtiyarlamış İbrahim Aleyhisselam. Ve kimsenin de dikkatini çekmediği bir hayatı yaşıyorlar. Ve de kimsenin de ilgisini çekmiyor. Ve onlardan bir çocuk dünyaya gelecek. O gün de o çocuk yine belki kimsenin dikkatini çekmedi. Ve o çocuk da peygamber oldu. Ama işte çölün ortasında, Filistin topraklarının kenarında bir yerde, bereketli toprakların bir bölgesinde. Ama gariptir ki o çocuk, yani ihtiyar İbrahim Aleyhisselam'ın ve yaşlanmış Sare anamızın dünyaya getirdiği o çocuk şu anda dünyanın merkezinde. O çocuğun getirdiği bir din var, İslam. Onu kardeşi İsmail, oğlu Yakup, torunu Yusuf ve daha sonraki torunları Musa, Harun, Davut, Süleyman, İlyas, Elyesa, Zülkifl ve daha sonraki torunları Zekeriya, Yahya, İsa Aleyhisselamlar ve daha sonra yeğeni İsmail, kardeşi İsmail'in oğlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu çocuğun getirdiği dini devam ettirirken bu çocuğun neslinden bir başka dünya daha ortaya çıktı ki onlar da Yahudiler ve onlar da Hristiyanlar oldular. Ve işte bugün dünya o çocuğun yolunu takip eden Müslümanlarla o çocuğun neslinden oldukları halde onun yolunu terk eden Yahudi ve Hristiyanların kavgasının yaşandığı bir dünya. Demek ki Rabbimin gündeme getirdiği olaylar boşuna gündeme gelmiyor. Ve İbrahim Aleyhisselam'la Sare anamız da orada boşuna yaşamıyor. Hem bir ev sahipliği bütün yolculara, misafirlere ve hem de ihtiyar dönemlerinde bir çocukla kıyamete kadar dünyanın gündeminde kalma özellikleri. Ve İbrahim Aleyhisselam tartışmaya başladı meleklerle. Sure Hud ayet yetmiş beş. İnne İbrahim'e le halimun evvahun münib. Muhakkak ki İbrahim halimdi, evvahtı, münipti. Allah'a yalvarıp yakarandı, merhametliydi. Allah'a yönelen birisiydi ve çok yumuşak huyluydu. Bir kavmin helak olmasını istemedi.
Sure Hud ayet yetmiş altı. Ya İbrahim, ey İbrahim, arid an hâzâ. E, bu konuda söz söylemekten vazgeç. İnnehu kad câ emru rabbik. Muhakkak ki Rabbin emri geldi. Ve innehum atihim azabun gayru merdud. Onlara o azap gelecek. O azap ki artık engellenemez. Kesin kes döndürülmesi mümkün olmayan bir azaptır. Allah'ın emri geldi ve o kavim helak olacak. Sure Hud ayet yetmiş yedi. Elçiler İbrahim Aleyhisselam'dan ayrılırlar ve Lut Aleyhisselam'a onun evine misafir olurlar. Velemma caet rusuluna Lutan. Elçilerimiz Lut'a gelince, ki aralarında da zaten fazla bir mesafe yok bize göre de bile olsa, meleklere zaten mesafe yok. Si'e bihim ve dâka bihim zer'an. Gerçekten e, üzüldü, perişan oldu, sıkıldı, göksüz gönlü daraldı. Ve kâle dedi ki hâzâ yevmün asib. Bugün zor bir gün. Aman ya Rabbi. Sure Hud ayet yetmiş sekiz. Ve câehu kavmuhu yuhraune ileyhi. Kavmi ona süratle koşarak geldi. Ve min kablu kânu ya'melûne seyyiat. Bu kavim daha önce de zaten kötü bir hayatın içine girmişti. Yanlış bir hayat yaşıyorlardı bunlar. Ve bu yanlış hayatı yaşayan kavmi hemen Lut Aleyhisselam'a gelen misafirlerden haber alınca koşarak geldiler. Kale dedi ki Lut Aleyhisselam, ya kavmi, ey kavmim, haulâi benati hünne atfaheru leküm. Ey kavmim, işte bunlar benim kızlarım. Bunlar sizin için daha temiz. İşte ümmetin kızları, kavmin kızları, tertemiz kadınlarla, tertemiz kızlarla, size nikahları helal olan kimselerle evlenseniz daha iyi olmaz mı? Fettekullah, Allah'tan ittika edin. Müttaki olun, Allah'ın sınırlarına dikkat edin. Ve la tuhsuni fi dayfi. Bu misafirlerim sebebiyle beni üzmeyin. Eleyse minkum raculun reşid, raşid. Hiç içinizde akıllı bir adam yok mu? İşte bunlar misafirlerim. Yani bu misafirlere de sahip olup ne yapacaksınız? Allah'tan korkun. Tertemiz bir hayatı yaşama imkanınız var. İşte erkekler ve işte kadınlar. Allah yasayı böyle yazmış. Kadın ve erkek birlikte ihtiyacınızı gideriniz. Yani nikah yoluyla. Sure Hud ayet yetmiş dokuz. Kalu dediler ki لَقَدْ alimte mâ lenâ fî benâtike min hakkın. Sen de bildin ki bizim senin kızlarında bir hakkımız, isteğimiz falan yok. Ve enneke letâlemu mâ nurid. Sen bizim ne istediğimizi bilirsin. Yani biz senden misafirler istiyoruz. Ya Rabbi sen bize yardım et ya Rabbi.
Sure Hud ayet seksen. Kale, dedi ki Lut Aleyhisselam, lev enneli biküm kuvveten ev avi ila ruknin şedid. Size karşı bir kuvvetim olsaydı yahut sağlam bir kaleye sağlam bir kaleye sahip olabilseydim de oraya sığınsaydım yahut güçlü bir destek olsaydı. Muhammed Aleyhisselam diyor ki Allah Lut'a rahmet etsin. Allah gibi bir sağlam kalesi vardı. Allah gibi bir desteği vardı ama o kadar sıkıştı ki, o kadar daraldı ki bu sözü söylemek zorunda kaldı. Ve Lut Aleyhisselam'ın kavmi aşırı cinsel özgürlükten dolayı kadınlardan artık bıkmışlar, erkek erkeğe bir hayatı yaşamaya başlamışlardı cinsel olarak. Ve Lut Aleyhisselam onları İslam'a davet etti. Onları güzel ahlaka davet etti. Onları nikaha davet etti. Ve yine Lut Aleyhisselam'ın kavmi kendi erkeklerinden yine de bıktılar ki aşırı yine özgürlük, istediklerini yapabilme özgürlüğü. Bu sefer gelen yabancı misafirleri de aynı yanlışa çekmek istediler. Bundan dolayı evlerine misafir almadılar. Yabancıların, yolcuların geceleyecekleri mekanlar yaptılar. Yine yolcuların yeme içme ihtiyacını giderecekleri yeme içme mekanları, merkezleri yaptılar. Yeme ve içme, geceleme mekanları, merkezleri. Ve dolayısıyla gelen misafirler onların istedikleri yerde geceleyecekler. Gelen misafirler onların istedikleri yerde yiyecekler, içecekler. Bu yeme içme ve geceleme anında da önlerine onlar işte neyi sunacaklarsa sunacaklar ve böylece onlara sahip olacaklar. Hem onları cinsel olarak sömürecekler, yabancıları da, hem de yeme içme ve geceleme sebebiyle ekonomik olarak da sömürecekler. Evlere misafir alma özelliği İbrahim Aleyhisselam'ın, evlere misafir almama ve misafirleri sömürüye, cinsel ve ekonomik sömürüye açık bir ortama çekme özelliği de Lut Aleyhisselam'ın kavminin özelliğiydi. Lut Aleyhisselam da gelen misafirleri evine alıyordu.